Evet baylar bayanlar, kaydıraktan kayanlar. Şu anda keçilerimizi otlatıyoruz. Ve size buradan keçilerimizin sayesinde güzel bir dağ manzarası göstermek istedim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel manzaramız var. Keçilerimiz de tam tepenin dibinde yayılıyor. Görmüş olduğunuz gibi tam zirveye yakın. Şu anda keçilerimiz yayılıyor. Aşağı doğru kapatıyoruz. Yarın bir buçuk saate kadar eve götüreceğiz arkadaşlar. Diğer çoban arkadaşlarımız da davarın arkasını topluyor arkadaşlar. Şu anda buraya getiriyorlar. Burayı aşağı kapadım. Şu aşağıda görebiliyorsanız oradaki kayanın altına aşağı gidecek. Keçilerimiz gerilimini iyi aldı. Mesafesini iyi aldı. Şu anda çok güzel kefen kesiyorlar arkadaşlar. Yayılımı mükemmel vaziyete geldi.